Herkese yepyeni bir videoyla yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Amber. Bugün benden çok istenen videolardan birini çekiyorum. Beaulis'in yeni gelen Fairytale koleksiyonunun bütün ürünlerini bu videoda birlikte deniyor olacağız. Az önce kargom geldi ve elime alır almaz hemen videonun karşısına geçtim. Umarım editini, yüklemesini hızlı bir şekilde tamamlayıp sizlere bu akşam yetiştiriyor olurum. Şimdi ilk olarak koleksiyonda neler var hemen onlardan bahsedeyim kısaca. İlk olarak Love More isimli bir fondötenimiz var. Stick fondöten. Tek renk olarak gelmiş. O bana biraz saçma geldi. Umarım rengi uyar. Onun dışında stick bir aydınlatıcımız var. Be Sparkle Highlighter olarak geçiyor. Ambalajı gerçekten çok güzel gözüken bir far ve allık paleti var. İçerisinde hem farlar var hem de bir tane allık rengimiz var. Onun dışında bir de 3 farklı renkte şöyle likit mat rujumuz var. Bunlar da Kiss the Bliss olarak geçiyor. Far paletimizin adı da Dream Travel Repeat olarak geçiyor. Koleksiyonda 3 farklı renkte şöyle oje var ve bunların hepsini tırnağıma sürdüm. Sizlere yakından da göstereceğim. Ve ben bir de bu koleksiyona ek olarak Beaulis'in yeni çıkan Charm It isimli maskarasını sizinle birlikte bu videoda deniyor olacağım. Şimdi hazırsanız hemen videoya geçelim. Öncesinde eğer videoyu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olup yanındaki bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bu sayede yüklediğim yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Beni altta geçen Instagram adresinden takip ederseniz çok sevinirim. Hadi şimdi hemen videoya başlayalım. Şimdi şöyle yakınınıza geldim. Öncelikle fondötenle başlayacağım. Fondötende tek bir renk olmasına rağmen arkasına numara ve isim yazmışlar. Biraz ilginç ama yine de ben söyleyeyim. 151 numara Good Looking rengi. Ambalajının kapak kısmında da şöyle tatlı bir desen var. Ürünü şu an sonuna kadar açtım. Bence bayağı az görünüyor. Burada da elimin üstünde uygulanmış halini görebilirsiniz. Şimdi bakalım rengi uyacak mı? Sanki uyacak gibi görünüyor. Bu arada oldukça kremsi, çok rahat sürülüyor şu an. Kokusu öyle çok rahatsız edici değil ama sanki böyle bir oyun hamuru, parfümlü bir oyun hamuru gibi kokuyor. Şimdi hemen bunu fırçamla yediriyorum. Aa, rengi bayağı iyi oldu ya. Bu arada fondötenlerin renginin kamerada her zaman bir iki ton daha açık göründüğünü unutmayın lütfen. Şu an bu benim ten rengimle hemen hemen aynı renk. Yani şöyle boynumla bakınca umarım anlaşılıyordur. Şimdi fondötenimi uyguladım. Hemen kısaca bir yapısından bahsetmek istiyorum. Öncelikle çok rahat dağılıyor fırçayla. Çok güzel bir şekilde ciltle bütünleşiyor bence. Bitişine gelirsek, yani cilt görüntüsünde diyebilirim.
Çok hafif bir miktar nemliye yakın. Mesela bakın şu T bölgemde daha canlı duruyor. Yanak bölgemde daha mat gibi duruyor. Geneliyle baktığımızda cilt görüntüsünde diyebilirim. Ne çok ıslak bitişli bir fondöten ne de çok mat bitişli. Kapatıcılığına gelecek olursak bence hiç fena değil. Yani çok yüksek bir kapatıcılığı olmasa da bence ortadan yükseğe diyebiliriz. Gördüğünüz gibi hiçbir kızarıklık şu an gözükmüyor cildimde. Ama ilk izlenim olarak ben fondötenin duruşunu oldukça beğendim. Şimdi hemen kapatıcıya geçiyorum. Kapatıcı olarak da Maybelline'in Instant Anti-Age Eraser isimli bu kapatıcısını kullanacağım. Bendeki 07 numara Sand rengi. Bu arada fondötenin rengi de ne sarı alt tonlu ne pembe alt tonlu. Tam olarak nötr alt tonlu diyebilirim. Pudra olarak da Revolution'ın Bake and Blot isimli bu pudrasını kullanacağım. Bendeki transparan olanı. Şimdi de bu stick aydınlatıcısını deneyelim. Bendeki 906 numara Sparkling rengi ama bunda da tek renk var. İçerisindeki ürün miktarı fondötenle aynı. Bu arada kopmak üzere şu an. Hemen geri içeri sokuyorum. Rengi de bu şekilde. Rengini bayağı beğendim. Böyle birazcık altına dönük bir şampanya tonu. Çoğu cilt rengine uyacağını düşünüyorum bu rengin. Bayağı doğal duruyor ve bayağı güzel duruyor. Yalnız içerisinde çok minik de olsa simler var. Eğer simli aydınlatıcılardan hoşlanmıyorsanız belki sevmeyebilirsiniz ama içerisindeki simler çok dikkat çekici boyutta değil. Hatta yani cildime uyguladığımda çok yakına girip bakmadığım sürece belli olmuyor. Bayağı kolay yayılıyor ya. Ve şu an fondöten artı pudranın üzerine uygulamama rağmen diğer ürünleri öyle çok da oynatmadı ve yerinden kaldırmadı. Yine de tabii ki pudranın altına uygulandığında çok daha güzel duracaktır. Ben unuttum maalesef. Bayağı tatlı duruyor ya. Sanki böyle ıslakmış görüntüsü veren aydınlatıcılardan. Valla şu an için bayağı iyi gidiyoruz. Bakalım, umarım diğer ürünler de güzel çıkar. Şimdi ben az bir şey yüzümü boyutlandırmak istiyorum. Bunun içine Rival Loves Me'nin bronzerını kullanacağım. Tropical Bronzer olarak geçiyor. Bendeki 02 numara Honolulu rengi. Cildim şu an bayağı canlı gözüküyor. Ne diyorsunuz? Ben yani genel olarak görüntüsünü sevdim. Şöyle birazcık burnumdan da geçeyim. Şimdi sıra geldi allığa. Onu da bu paletimizden kullanacağım.
Paletin diğer renkleri ve genel ambalaj olarak biraz sonra konuşacağım ama allık için konuşacak olursam bayıldım arkadaşlar. Rengi o kadar güzel ki böyle kırmızıya çalan, içerisinde çok minik bir miktar pembelik de barındıran bir şeftali tonu. Gerçekten çok beğendim ve oldukça da pigmentli bir ürün. Şimdi bakalım. Çok tatlı duruyor ya. Bu arada allığın içinde de çok ufak simler var ama yani bu aydınlatıcının içerisindeki simlerden bile ufak. Aslında alt renk olarak mat bir renk fakat üstünde böyle çok hafif o dediğim minik simler var. Bilirsiniz ben normalde simli allık, hele ışıltılı allık falan hiç sevmem. Ama bunu da gayet güzel duruyor. Bakın şöyle yaklaşıyorum. Cildimde kesinlikle o simler gözükmüyor. Beaulis zaten bu ışıltılı allık işini çok iyi yapıyor. Ama dediğim gibi bu aslında mat bir allık. İçerisinde simler var. Yani genel hatlarıyla ışıltılı bir allık diyemem ben buna. Gerçekten çok beğendim ya duruşunu. Şimdi fark ettiyseniz ben henüz kaşlarımı doldurmadım. Çünkü paletin içerisindeki ya şu kahveden ya şu kahveden kullanmak istiyorum. Bir denemek istiyorum. Paletin içerisinde hem kocaman bir allık var, hem doğal tonlardan oluşan 10 farklı renk var. Ve şuradaki iki renk de çok kullanışlı. Hem gölge vermek için, kirpik dibine eyeliner gibi, hem dış köşeleri koyulaştırmak için, hem de belki kaş farı olarak da kullanılabilir gibime geliyor. Onun dışında mesela şuradaki renk direkt kapatıcınızı sabitleyebileceğiniz ya da en son far uygulamasından sonra kaş altını şöyle temizlemek için kullanabileceğiniz bir renk gibi gözüküyor. Şimdi gelin birlikte bu renklere yakından bakalım. Pigmentasyonları nasılmış, kolumda nasıl duruyorlar? Bunu görelim, ondan sonra göz makyajına geçelim. Şimdi öncelikle pigmentasyon olarak gerçekten beni memnun etti. Oldukça yoğun pigmentliler. Hem ışıltılı olanlar hem mat olanlar. Işıltılı olanların yapıları çok güzel. Yumuşacıklar, kaymak gibiler. Mat olanlar da öyle çok kadife gibi diyemem ama hiç de sert değiller ve en önemlisi pigmentlerini çok güzel bir şekilde veriyorlar. Yalnız şunu da ekleyeceğim. Yani koleksiyon bazında düşünürsek hani böyle işte Fairytale koleksiyonuna yakışır renkler değil bence. Ben daha çok bu paletin içerisinde gece mavisi, Tatlı mavi tonları, mor tonları, belki lilalar, yeşiller falan görmek isterdim açıkçası. Yani renk hikayesi anlamında bana birazcık zayıf geldi ama içerisindeki renkler oldukça kullanışlı renkler. Yani ambalajı bile sanki öyle olacakmış izlenimi veriyor sanki. Hani içerisinden böyle bu tonlarda renkler çıkacakmış gibi ama işte doğal tonlarda renkler çıkıyor. Bir şurada tatlı bir yeşil tonumuz var. Şimdi ben ilk olarak buradaki kahve tonunu kaşımda bir denemek istiyorum. Essence'ın kaş fırçasına hemen rengimden alıyorum. Vallahi asıl kaş rengime göre biraz sıcak alt tonu kaldı ama hani kullanılmayacak gibi de değil bence. Gayet de güzel durdu. Bana palet biraz şey gibi geldi. Ne bileyim böyle tatile falan giderken hemen yanına alıp çıkmalık bir ürün gibi geldi. İçerisinde hem çoğu makyaja gidecek bir renkte allık var. Hem böyle doğal tonlarda ışıltılı ve mat renklerin olduğu farlar var. Bir de kaşınızda kullanabileceğiniz bir renk var. Keşke bir de böyle bir palete şu kısma ayna da koysalarmış. Bence tadından yenmezmiş. Şimdi kaşlarımı gördüğünüz gibi doldurdum ve bence gayet de güzel görünüyor şu an. Hemen Maybelline'in Brow Fast Sculpt isimli bu kaş sabitleme jeliyle kaşlarımı sabitliyorum. Bendeki transparan olanı. Ve şimdi göz makyajımıza geçelim. İlk olarak buradaki sarıdan alıyorum. Bu sarının tonu da bayağı güzel duruyor. Böyle hardal sarısı gibi. Bunu katlanma çizgime geçiyorum. Pigmentasyonu gayet güzel bu arada. Ardından da şuradaki turuncu renkten alıyorum. Farlar paletten alırken birazcık fazlaca tozutuyorlar, bilginiz olsun. Bunu da sarının biraz altına uyguluyorum. Bu da pigmentasyon anlamında gayet iyi. Şöyle birazcık birbirlerine karıştıracağım. Bakalım kolay karışıyorlar mı? Gayet güzel. Çok rahat dağılıyorlar. Şimdi de şuradaki kızıl kahve renkten alıyorum. Bunu da şöyle dış köşelerden yukarı doğru çıkar gibi uyguluyorum. Bu arada farlar paletten alırken evet tozutuyor ama şu an uygulama esnasında hiçbir şekilde alta dökülme yapmadı. Ve şimdi sizin de benim gibi buradaki yeşil ışıltılı rengi merak edeceğinizi düşünerek bundan alıyorum. Fırçaya müthiş geliyor. Hiç ıslatmadan uyguluyorum hemen. Of, çok iyi bu renk. Böyle sarıyla yeşil yansımaları olan bir renk. Çok güzel duruyor. Sizi birazcık daha yakın alacağım.
Vallahi ben bu renge bayıldım. Çok beğendim. Alt kirpik dibime de birazcık şuradaki renkten geçeceğim. Gerçekten şu ana kadar kaç? 2, 3, 4, 5. 5 farklı renk denedim. Hepsinin de pigmentasyonu gayet başarılı. Göz pınarlarıma da buradaki altın renginden uygulayacağım. Bunu uygularken fırçamı birazcık ıslatmak istiyorum. Beaulis'in Stop It isimli makyaj sabitleme spreyini kullanıyorum. Gerçekten çok güzeller ya. Ve şimdi biraz da az önce kaşlarımı doldurmak için kullandığım bu fırçayla tekrar buradaki renkten alıyorum. Ve bununla size bahsettiğim gibi hafif bir eyeliner görüntüsü oluşturacağım. Çok hafif şu altla da birleştiriyorum bu kısmı. Valla ben şu an makyajın görüntüsünü de renklerin performansını da çok sevdim. Alt kirpik dibimden Essence'ın Long Lasting serisindeki göz kalemlerinden kahverengi olanıyla geçeceğim. 02 numara Hot Chocolate rengiymiş. Hatta bununla şu üst kirpik dibimin iç kısmından da geçiyorum. Şimdi gelelim Beaulis'in yeni çıkan Charm It isimli bu maskarasına. Ambalajı çok tatlı bu arada. Üzerinde de değerli taşların figürleri var. Fırçası gördüğünüz gibi kıl bir fırça fakat beni bayağı korkutuyor çünkü bayağı büyük görünüyor. Biliyorsunuz normalde ben plastik uçlu fırçaları daha çok severim ama bazıları da yanıltabiliyor. Şimdi hemen deneyelim bunu. Ben maskarayı bayağı sevdim şu an. Öncelikle uygularken çok hafif hissettiriyor. Yani böyle hani fırçasının kılları sert olan maskaralar vardır ya, kesinlikle öyle değil. Yani sürüyor muyum sürmüyor muyum anlamadım bir ara. Tek kattaki duruşu bu şekilde bence gayet uzatıyor ve hacim veriyor. Hani öyle hacim verme konusunda mükemmel demiyorum ama uzatma konusunda bence oldukça başarılı. Ve korktuğum gibi kirpiklerimi birbirine yapıştırıp böyle karıştırmadı da. Güzel güzel taradı, uzattı ve hafif de bir hacim verdi bence. Yalnız şu kıllarına çok fazla ürün geliyor. Şöyle bir sıyıracağım bu sefer. İlk başta uygularken sıyırmamıştım. Ve maskara bayağı ıslak bir maskara. Ben bunu bir hafta önce falan açtım sanırım. Fakat hala bir kuruma olmamış. Ama yani eğer dökülme, topaklanma falan da yapmazsa bence etki olarak gayet güzel. Alt kirpiklere uygulamak için çok ideal bir büyüklükte değil bu arada. Onu da ekleyeyim. Yani birazcık zorlayabiliyor şuraya girerken. Çünkü dediğim gibi fırçası gerçekten bayağı büyük. Şimdi rujları denemeye geçeceğim fakat öncesinde ojeleri göstermek istiyorum. İlk olarak bu 896 numara Fun rengiyle başlayalım. Çok tatlı yansımalı bir renk.
Şöyle petrol yeşili gibi duran bir rengimiz var. Bu da 897 numara Cool rengi. Ve bir de lacivert üstüne yoğun mavi simler içeren tatlış bir ojemiz var. Bu da 895 numara Free rengi. Şu an bunları yeni sürdüğüm için kalıcılıkları hakkında henüz bir fikrim yok. Fakat uygulama açısından konuşacak olursam gayet rahattı. Hatta şöyle size fırçasının boyutunu da göstereyim. Gördüğünüz gibi ne çok ince ne çok kalın bir fırçası var. Yani mesela o Flormar'ın klasik ojelerindeki gibi fırçaları çok ince değil. Ama mesela Pastel'in ojeleri kadar da kalın değil. Bence gayet güzel bir ölçüde. Şimdi Kiss the Bliss isimli rujlarına geçelim. Bunlar likit mat ruj. Bence bu seride böyle bir lip gloss da güzel giderdi. Fairy Tale deyince bilmiyorum, benim aklıma daha çok böyle uçuş uçuş, soft renklerde, birazcık daha gökyüzü renklerinde belki bir şeyler canlanıyor. Ne bileyim böyle tatlı, ışıltılı lip glosslar olabilirdi mesela bu seride. Ama renk olarak gayet güzel görünüyorlar. Bu arada birbirlerine çok yakın gözüküyorlar. Yani hatta şu ikisi neredeyse aynı diyeceğim de çok minik bir ton farkı var aralarında. Şimdi bakalım renkleri, yapıları nasılmış. İlk olarak 159 numara Pretty rengiyle başlıyorum. Bu serideki en açık renk. Aplikatörünün o süngerli olan kısmı bayağı uzun gözüküyor bu arada normal rujlara göre. Bunun rengine bayıldım yalnız. Şimdi birazcık otursun, bir sabitlensin. Ondan sonra yapışma testi yapalım. Şimdi rujumuz kurumuştur diye düşünüyorum. Hemen öpücük testi yapıp transfer olup olmadığına bakalım. Şöyle bir miktar transfer oluyor. Acaba kurumadı mı daha? Birazcık daha bekleyeyim o zaman. Bu arada biraz yapısından bahsedeyim. Öyle çok dudaklarınızı hafif hissettiren rujlardan değil. Aşırı kalın bir şey de hissetmiyorsunuz ama mesela Farmasi'nin bu likit mat rujları kadar hafif hissettiren bir ruj değil. Böyle dudakları yoğun bir yapıştırması yok ve dudaklarınızı çok kurutacak bir cinste de değil bence. Çünkü hafif bir nemlilik de hissediyorum dudaklarımda. Şimdi hemen tekrar bir öpücük testi daha yapalım. Çünkü şu zamana kadar 4-5 dakika geçti. Yani kurumuş olması lazım diye düşünüyorum. Hala ufak da olsa bir miktar bulaşıyor arkadaşlar. Şimdi ben bunu hemen siliyorum ve ikinci rujumuza geçelim. İkinci uyguladığım ruj da 157 numara Dreamy rengi. Ya bunun da rengi çok güzel gözüküyor. Ne çağrıştırdı bana biliyor musunuz? Vişneli brownie. Hani o vişnenin brownie'nin arasında böyle hafif dağılmış hali var ya, tam olarak o renk bu.
Gördüğünüz gibi opaklıkları bayağı güzel. Şöyle koyu bir renkte bile hiçbir şekilde dalgalanma yapmadı. Rengi çok güzel gözüküyor. Bu arada rujların kokusunda bir farklılık var. Mesela az önce denediğim bu açık renk daha böyle tatlı bir kokuyken şimdi sürdüğüm renk birazcık boya kokuyor. Yani bayağı badana boyası kokuyor. Ama bu koku Beaulis'in bazı rujlarında var. Eğer denediyseniz biliyorsunuzdur, tam olarak o kokuda yine. Ben tekrar bir öpücük testi yapmak istiyorum. Çünkü bu daha güzel kurudu sanki. Ya valla bunda da çok az bir şey var. Yani daha fazla bekleyince kurur mu bilmiyorum ama çok geç kuruduğu kesin. Ve bu da son rengimiz 156 numara Lovely rengi. Şu an uyguladığım renk tam bir çikolata rengi. Çok beğendim. Yani bu seride kullanmam dediğim renk yok. Hepsi çok güzel görünüyor. Hepsi zaten gördüğünüz gibi kahve alt tonlu rujlar. En açıktan en koyuya bu şekilde görünüyor. Ve en koyu renk bu renk ve bunda da dalgalanma kesinlikle yok. Ben şahsen likit mat rujsa eğer bunlar tamamen sabitlenmelerini tercih ederdim. Şimdi en başta sürdüğüm şu renge bakalım. Ya gördüğünüz gibi bunda bile hafif bir dağılma oluyor. Tabi dediğim gibi işte bu da dudakları çok kurutmayacak demektir. Birazcık daha nemli bir hissiyat bırakıyor likit mat rujlara göre. Ama ben şahsen tamamen sabitlenip dağılıp bulaşmamasını tercih ederdim. Yine de rujların renkleri, duruşları çok güzel. Az sonra makyajı yakından da göstereceğim size ama şöyle kısaca bir toparlamak istiyorum ürünleri. Fondötenin rengini gayet beğendim. Cildime uydu. Renginiz benimkine birazcık yakınsa size de uyacağını düşünüyorum. Şunu söyleyeceğim, bende bakın hafiften bir parlama yapmaya başladı. Çünkü ben karma yağlı bir cilde sahibim ve çoğu fondöten bende hafiften bu parlamayı yapabiliyor. Kuru ciltler altına güzel bir nemlendirici uygulayarak, benim gibi karma yağlı ciltler ise gün içinde pudrayla geçerek bence rahatlıkla kullanır. Aydınlatıcıyı gerçekten çok sevdim. Hem rengi olsun hem duruşu olsun çok hoşuma gitti. Dediğim gibi içerisinde küçük simler var. Alacaksanız bunu bilerek alın fakat bence o simler hiç de göze batmıyor. Dream Travel Repeat isimli far ve allık paletini çok sevdim. Yani evet, içerisindeki renkler dediğim gibi çok böyle beni açan renkler değil, çok cezbedici gelmiyor bana. Hatta Fairytale isimli bir koleksiyonda da dediğim gibi daha çok maviler, morlar, yeşiller görmek isterdim. Fakat içerisindeki renkleri oldukça kullanışlı buldum ve performansları da gerçekten beklentimin çok üstünde. Buradaki allık rengini zaten çok beğendim. Yani hakikaten çok beğendim. Cildi çok sağlıklı gösterecek. Hemen hemen her cilt rengine uyacak, her ten makyaja gidecek bir renk. Paletin içerisindeki hem ışıltılı renkler hem mat farlar oldukça güzeller. Ojelere gelecek olursak renkleri gayet güzel. Şöyle üçünü kombinleyerek sürdüğünüzde de birbiriyle uyumlu olacak renkler. Kalıcılıkları hakkında dediğim gibi henüz bir fikrim yok. Bu maskarayı şu an ilk izlenim olarak sevdim. Yani kirpiklerimi güzel uzattı. Böyle beni çok şaşırtan Aman Allah'ım çok güzel, mutlaka yedeklemeliyim dediğim bir maskara olmadı fakat hiç de kötü bir maskara değil. Hele ki fiyatını da göz önünde bulunduracak olursak bence fiyat performans açısından başarılı bir maskara. Bu rujların ise renklerine bayıldım. Dediğim gibi tamamen sabitleniyor olmalarını tercih ederdim. Ama renkleri tam benim sevdiğim tonlarda. Bahsetmediğim bir ürün kalmadı. Şimdi hemen yakına gelip size makyajı detaylı gösteriyorum. Saatlerimiz şu an 15.41 ve ben bu videoyu çekerken saat 12.30 falandı. Yani üzerinden aşağı yukarı 3 saat geçti ve ben bir güncelleme yapmak istedim sizlere. Şu an videonun editini bitirdim. Son olarak bu kısmı da ekleyip hemen yüklemeye koyacağım. İlk olarak fondötenden başlamak istiyorum. Gördüğünüz gibi benim cildimde yağlanmaya başladı ve yoğun bir parlama var. Benim şu an pudrayla geçmem gerekiyor. Onun dışında şöyle yakından bakıyorum. Şöyle burun kenarlarıma çok az bir miktar dolmuş. Ama genel olarak parlamasının dışında cildimde çok güzel görünüyor. Yani böyle oturmuş ve bütünleşmiş şekilde gözüküyor ve hiçbir ağırlık hissettirmiyor. Aydınlatıcının duruşunu çok sevdim. Yani böyle doğal duran bir ışıltısı var. İçerisindeki simler asla göze batmıyor. Bunu tekrar ekleyeyim. Onun dışında far ve allık paletine gelecek olursak farların görüntüsü şu an için gayet güzel. Hiçbir şekilde çizgilenme olmamış, silinmemiş, uçmamış. Olduğu yerde ben nasıl uyguladıysam öyle duruyor. Gördüğünüz gibi allık da aynı uyguladığım haliyle gerçekten çok beğendim allığı. Hem rengini hem duruşunu. Maskara da herhangi bir şekilde gözaltıma dökülme veya topaklanma gibi bir sorun yaşamadım. Ruja gelecek olursak ruj biraz sinirimi bozdu. Çünkü sürekli kahve içerken bardağıma bulaştı ve benim de böyle kalıcılık testi yapma gibi bir düşüncem olmadığı için en başta bir süre sonra rahatsız olup çıkardım açıkçası. Dediğim gibi keşke sabitleniyor olsalarmış. Renklerine çünkü bayıldım. Güncellemediğim herhangi bir şey yok sanırım. Böylece ürünlerin aşağı yukarı 3 saatlik performansından da bahsetmiş olayım istedim. Umarım keyifle izlediğiniz ve işinize yarayan bir video olmuştur. Siz bu koleksiyonu nasıl buldunuz? Hangi ürünleri almayı düşünürsünüz veya aldınız mı? Memnun kaldınız mı? Aşağıda bizimle paylaşmayı unutmayın. Ben de heyecanla okuyor olacağım. Videodan ayrılmadan önce de eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olup yanındaki bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Beni altta geçen Instagram adresimden takip ederseniz de çok sevinirim. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.